Bak Güney. Bak tırnaksız. Seni daha taze dövdüm. Senin ağzını burnunu kırarım. Bak laflarına dikkat et.
Ben kardeşim için sevdiğim kadından vazgeçtim. Sen kardeşim olduğun için vazgeçtim ben Cemre'den.
Sen bundan dolayı vazgeçtin. Bak sen bunun için vazgeçtin. Al ağzına. Yut. Yut. Ağzına sok bunu. Sok ağzına.
Bırak! Bırak lan! Bırak lan!
Kuzey! Kuzey! Yeter! Ayrılın lan! Yeter! Yeter, kuruttunuz beni be!
Bravo! Gecenin performansı Sami Tekiyol'dan geldi. Bravo!
Bağırma lan! Yeter.
Bırak, gurur duy Kuzey! Bak babam annen koşuyor. Gurur duy babanla da.
Lan.